Bu, bu durum maalesef demek ki büyük bir daha derin görünen bir iceberg'in ucuymuş. Çok daha büyük. Aslında ben bunun iki ay önceden çok e, böyle emin yerlerden daha büyük şeylerin yaşandığını biliyordum. Aslında iki sene önceden de yaşanıldığını biliyordum. Birçok şeye şahit olduk, birçok yerde duyduk. Ama bunlar büyük bir baskıyla, büyük bir karartmayla engellendi, söylenmedi, duyul, duyulmadı, duyurtulmadı. Maalesef bu tip baskıcı rejimlerde, bu tip rejimin adının neredeyse değişmeye yüz tuttuğu bu durumlarda ona oy veren hemşerilerimiz bile içi kanadı, içi yara, yara oldu. Bir toplumun çoğunu utandık, sıkıldık, üzüldük bunlardan. Ve bunun sıkıntısı fakirlik olarak, yokluk olarak, işsizlik olarak maalesef geri dönüyor toplumlarda. Böyle üçüncü dünya ülkelerinde gelişmekte olan ekonomilerin kaderi maalesef. Sadece bu iktidar için demiyorum. Bundan öncesinde de yaşandı. Bunları gördük. Ama bunun tek çözümü var. Daha önceki hükümetlerde de yaşandı. İşte birçok hükümetin ondan sonrasında bakanlar yargılandı, içeride e, Yüce Divan'a gidenler oldu. Bu kaderi bunun. Kaderi böyle bir anlayış kaderi. Tek çaresi, tek çözümü var. Sebebini, sebebini hepimiz biliyoruz. Bu siyasi partiler kanunu, bu sivil bir anayasa yapılmazsa, sadece ben bugün başbakanı suçlamak bunun sadece kolaycılık olur. Bunun öncesi de var. Öncesi ta elli yılın öncesine dayanan bir rejim sorunu aslında bu.